Evet, tekrar merhabalar. Bir No iki yüz yirmi altı sohbetleriyle yeniden bir aradayız. Bugün konumuz Balkanların sıcak noktası Kosova'dan bahsetmeye çalışacağız. Esasen daha önceki videolarımızda da Göktürk hocamız bize anlatmıştı. Ama bu videoda tabii ki geçen yazdan beri bir plaka sorunuyla birlikte başlayan problem, esasen problem alevlenmek için bir bahane arıyor. Onunla beraber başlamıştı.
Arıyor zaten, evet.
Günümüzde de işte Sırp bölgelerinde, kuzeyde yer alan Sırp bölgelerinde yapılacak seçimler dolayısıyla yeniden sorun alevlendi. Ve o konuyu konuşmak istiyoruz. Hoş seçimler askıya alındı ama Göktürk hocamız bunun temel gerekçelerinin ne olduğuyla birlikte Göktürk hocamıza soru yöneltmek istiyorum. Hocam bunun temel gerekçesi nedir bu anlaşmazlığın?
Hocam teşekkür ediyorum. Ee, tabii e, Kosova gerçek manada iki büyük halkın milliyetçiliklerinin kesişim noktası. Yani Sırp ve e, Arnavut milliyetçiliklerinin kesişim noktası. Doğal olarak e, Kosova ile Kosova'nın statüsüyle alakalı sorun çözüme kavuşturulmadığı müddetçe bu tip gerginlikler Kosova'nın kuzeyinde, güneyinde, yeri gelecek merkezinde e, <laughs> yaşanmaya devam edecek maalesef. E, biliyoruz biz Balkanlar bölgesiyle alakalı hani aslında Kafkasya'da çok benziyor. Sürekli olarak krize gebe bir bölge burası. E, Kosova olsun, Bosna Hersek olsun, e, özellikle hatta son dönemde Karadağ olsun. Bölgenin birçok ülkesinde ciddi gerginlikler yaşanıyor e, iç politika anlamında, e, iç, iç gerginlikler var. Kosova'da da tabii bu gerginliğin merkezi doğal olarak özellikle de Sırp azınlığın yoğun olarak yaşadığı Kuzey Kosova oluyor.
Hı hı.
E, Kuzey Kosova Sırbistan'a komşu bir e, sınır hattı, öyle söyleyebilirim. E, özellikle de e, bu, bu bölgede yer alan dört tane belediyeyi kapsıyor aslında. Bunlardan bir tanesi Kuzey Mitrovica, diğerisi diğeri e, Zvecan, bir diğeri Leposavic ve bir diğeri bir tanesi de Zubin Potok diye bilinen dört tane büyük e, Sırp belediyesi var burada. E, Sırp belediyesi diyorum çünkü bu bölgelerde yaşayan insanların büyük bölümü, yani hani tabii ki Kosova'ya bağlı e, topraklar bunlar ama burada yaşayan insanların büyük bölümü Sırp ve e, bu insanların şöyle bir e, ortak özelliği var. Kosova'nın iki bin sekizde ilan ettiği bağımsızlığı, ki tek taraflı bir bağımsızlık ilanıdır. E, bu bağımsızlığı hiçbir şekilde tanımıyorlar. E, tıpkı Sırbistan gibi, tıpkı Rusya gibi, tıpkı Çin gibi ve Birleşmiş Milletler'in yine yaklaşık e, işte yüz ülkesi çünkü Kosova'nın bağımsızlığını tanıyor. Geri kalan yaklaşık doksan üç ülke e, Kosova'nın bağımsızlığını şu anda tanımıyorlar. E, tabii bu e, yani, yani olayın esas özü bu. Yani Kosova'nın e, tanınmıyor olmasından kaynaklanan e, Sırp azınlığın e, burada bu e, tanımama olayının bir parçası olarak adeta E, Priştine'den gelecek olan hiçbir emri e, özellikle uygulamamaya yönelik ve Sırbistan'la olan bağları sürdürmeye yönelik, özellikle siyasal bağları, tabii ekonomik bağların yanı sıra siyasal bağları da sürdürmeye yönelik bir e, arka plan var burada. Ve e, az önce de sen hocam program açarken bahsettin. Burada e, geçtiğimiz yazdan bu yana, ki aslında bunun iki bin on dokuza kadar uzayan bir e, yönü de var, öyle söyleyeyim. Aslında iki bin on dokuzdan bu yana kesintili olarak bugüne kadar gelen bir plaka gerginliği var e, Kosova'da. Yani bu plaka gerginliği nedir? Aslında çok basit. O da şu. E, Kosovalı yetkililer e, Sırbistan plakalı e, araçların, e, yani Kosovalı Sırpların kullandıkları Sırbistan plakalı araçların e, plakalarının Kosova plakalarıyla değiştirilmesini istiyorlar. E, fakat Sırbistan ve Kosovalı Sırplar bunu istemiyorlar. Yani bunu çünkü Kosova'nın bağımsızlığını devlet olarak varlığını tanımadıkları için e, doğal olarak bu plakaların e, Sırbistan plakasından Kosova plakasına dönüştürülmesini istemiyorlar. Ve bu yönde de bir gerginlik sürekli olarak gündemde. Aslında bu geçtiğimiz e, Ağustos'ta hatırladığım kadarıyla başlamıştı. Eylül ayında dondurulmuştu. E, Eylül ayından sonra yine geçtiğimiz Kasım'da bir kez daha gündeme geldi ve bir kez daha donduruldu. Yani Kasım ayının sonunda aslında bu konuyla ilgili bir geçici uzlaşıya varıldı Sırbistan'la Kosova arasında Avrupa Birliği'nin gözetiminde. O da nedir? Dendi ki e, Kosova bundan sonra e, yani Sırbistan plakalı araçların e, kullanılmasına şimdilik kaydıyla karışmayacak. E, buna karşılık olarak da Sırbistan Kosovalı Sırplara e, Sırbistan plakalı yeni araç, yeni plaka vermeyecek. Yani hani e, Kosovalı Sırpların alacakları yeni araçlara Sırbistan plakası takılmayacak e, bundan sonra. Ama var olanlar korunacak. Ne zamana kadar? E, Kosovalı yetkililer dedi ki Priştine, e, biz Nisan iki bin yirmi üçe kadar mevcut uygulamayı, bu geçici uygulamayı devam ettireceğiz dediler. Nisan iki bin yirmi üçe kadar. Nisan iki bin yirmi üçten sonra e, Kosovalı Sırpların e, plakalarını değiştirmelerini, Kosova plakasına dönüştürmelerini isteyeceklerini, eğer bunun yapılmadığı takdirde de ceza verileceğini, hatta buna hapis cezası da dahil olmak üzere cezalar uygulanacağını belirttiler. Şimdi bu olayın bir boyutu. E, olayın ikinci boyutu, yine hocam sen bahsettin programı açarken, seçim boyutu. Şimdi bunun arkasında şu var. Bu plaka gerginliğine paralel olarak geçtiğimiz Kasım ayının içerisinde e, Kosovalı Sırplar devlet kurumlarından, yani memur ve polis kadrosunda bulunan Kosovalı Sırplar, e, özellikle bu bölgede yer alan, tabii Kuzey Kosova için konuşuyorum, e, devlet kadrolarından çekildiler. Yani polis olanlar polis kadrosundan ayrıldı. Devlet memuriyeti yapanlar devlet memuriyetlerinden ayrıldılar. Ha diyeceksiniz ki tanımadıkları devletin polis kadrosunda ve devlet memuriyetinde ne işleri var? Bu tabii ayrı bir tartışmanın konusu. Bunun sebebi yine tabii Avrupa Birliği'nin hani e, aman herhangi bir gerginlik olmasın, sıkıntı çıkmasın, işte bu geçiş sürecini bu şekilde sürdürelim kaygısıyla ortaya koymuş oldukları bir şey aslında. Tanınmayan, yani kendilerinin tanımadıkları devletin polis ve memuriyet kadrolarında yer alıyor bu insanlar. Ve e, Bu plaka gerginliğine paralel olarak Kosova hükümetiyle Priştine'deki Albin Kurti'nin başında olduğu hükümetle olan anlaşmazlığa paralel olarak Kasım'da istifa ettiler topluca. Tabii bunun arkasında e, özellikle de Kosova'daki Sırp Partisi olan, Sırp Milliyetçisi Parti olan Sırp listesinin e, ve ta, bir tavrı var. Yani topyekun olarak istifayı istifaya insanları yönlendirdi bu parti. Ve bu istifanın arkasından da tabii ki e, bu gerginlik tırmandı. Şöyle bir durum var. E, belediye görevlerinden de çekildikleri için aynı zamanda kamunun bütün görevlerinden çekildiler. Doğal olarak bu dört belediyede yeniden seçim yapılma e, durumu ortaya çıktı. Bir boşluk çıktı çünkü ortaya ve dendi ki e, Aralık ayının on sekizinde hemen derhal e, bu dört belediyede Sırpların azınlık, e, Sırp azınlığın yaşadığı dört e, belediyede seçimler yapılacak, yerel seçimler yapılacak dendi. E, fakat e, bu yerel seçimlerle ilgili e, tabii ki e, şunu söylemek gerekiyor. Sırp listesi, özellikle de e, Kosovalı Sırpların temsilcisi olan Sırp listesinin yani gerginlikten beslendiğini söylemek lazım. Yani bunu e, sen de çok iyi biliyorsun hocam ama bu kimlik e, konularını çalışıyoruz.
Evet.
Doğal olarak e, yani varlık sebepleri bu partinin doğal olarak hani Kosovalı Sırp azınlığın milliyetçi taleplerini gündemde tutmak ve bu şekilde iktidarda kalmak olduğu için ya da varlıklarını sürdürmek olduğu için doğal olarak e, çeşitli e, nasıl söyleyeyim e, yıkıcı ya da işte e, gerginliği bölücü, gerginliği sürekli olarak gündemde tutucu faaliyetlere hız veriyorlar.
Evet. Bölücü.
E, bu anlamda da özellikle de işte ne oldu? E, geçtiğimiz günlerde Kosova polisi, yani e, Kosova hükümetine bağlı polis birimleri bu bölgede e, gerginliği tırmandırdığını düşündükleri bir polisi, e, Sırp azınlığa mensup bir polisi, tut, eski, eski bir polisi tabii ki artık, e, tutuklamaya çalıştılar ve bu tutuklama girişiminin arkasından da e, yine e, orada bölgede gerginlik tırmandı.
Hı hı. Hı hı.
E, barikatlar kuruldu. Özellikle e, Kosova polisinin e, Sırp Sırbistan sınırına ulaşmasını engelleyecek çok çeşitli barikatların kurulduğunu gördük şehirlerde.
Hı hı.
E, hatta Avrupa Birliği'nin bölgedeki misyonu olan E U L E X'in e, bu bölgede e, faaliyette bulunmasını engelleyecek çeşitli eylemlerde bulunulduğunu, hatta ses bombaları bile atıldığını gördük. E, yine e, bölgede Kosova Force, Kosova gücünün, e, bölgedeki uluslararası askeri güç olan Kosova gücünün e, devriyelerini zorlaştıracak bir takım girişimlerde bulunulduğunu gördük. Yani bölgede kaosu, gerginliği gündemde tutacak çeşitli eylemlerin, özellikle barikat kurarak e, bir takım, hani direkt terör demeyeceğim ama e, bölgenin genel güvenlik e, yapısını vandalizmle, evet vandalizmle tekrar hani e, uluslararası anlamda gündeme getirecek olan bir takım girişimlerle bölgenin yeniden ısındırıldığını görüyoruz.
Vandalizm. <laughs>
Ha, bundan sonra ne oldu? E, tabii bu Bu işlemin arkasından hani seçimlerin iptal edildiği bugün e, itibarıyla e, en azından Nisan iki bin yirmi üçe kadar ertelendiği açıklandı. E, tabii burada e, yani şu an olaylar tam anlamıyla hani durulmuş değil. E, barikatlar aynen birçok noktada yine duruyor ve e, özellikle Kosova'nın e, Sırbistan sınırına ulaşmasını, Sırbistan sınırındaki iki sınır kapısına ulaşmasını engelleyecek yönde Sırp azınlığın e, faaliyetlerini sürdürdüğünü ve gerginliği tırmandırmaya çalıştığını görüyoruz.
Evet hocam, sağ ol. Şimdi aslında bahsettin. Avrupa Birliği e, tabii ki mevcut statükonun korunması taraftarı. E, değişmesini, özellikle Sırpların lehine bir değişiklik olmasını istemezler.
Evet.
Ama e, genel olarak bakıldığında biraz daha açarsak ne söyleyebilirsin hocam? Onların bakışı ne bu soruna?
Evet, şimdi hocam biliyorsun aslında iki bin on üç yılında imzalanmış bir Brüksel Anlaşması var.
Evet.
Ee, Kosova ile işte Sırbistan hükümetleri arasında e, görüşmeler, müzakereler aslında iki bin on üç yılından bu yana Avrupa Birliği kolaylaştırıcılığında sürüyor.
Hı hı.
Tabii bunun arkasındaki temel neden e, Sır-, e, Kosova'nın Sırbistan tarafından tanınmasını sağlamak ve Kosova'nın bu statü sorununu gidererek hem Sırbistan'ın Avrupa Birliği üyeliği yolundaki en önemli, önemli engeli ortadan kaldırmak, hem işte özellikle Rusya'nın ve hatta Çin'in ve hatta başkaca dış aktörlerin e, Balkanlarda e, kullanabilecek oldukları bir kozu, bir e, olayı, bir gerginlik kaynağını e, kurutmak, ortadan kaldırmak, hem de Kosova'nın e, normal bir ülke olarak özellikle uluslararası kuruluşlara üye olmasını, uluslararası finansal kuruluşların bir parçası olmasını sağlayarak bu ülkeyi belki de ilerleyen süreçte Avrupa Birliği üyesi olarak kendisine katmak.
Hı hı.
E, tabii burada Avrupa Birliği'nin e, bu gerginliğin giderilebilmesi için, bu gerginliğin ortadan kaldırılabilmesi ve Kosova'nın statüsünün tanınabilmesi için bir planı var. O plan da nedir? E, tabii ki Sırplara e, bir, bir takım tavizler verilmesi gerekiyor bu süreçte doğal olarak.
Hı hı.
E, bu uzunca bir süredir konuşulan bir şey. Özellikle de bu e, Kosova'nın kuzeyindeki işte az önce bahsettiğim dört belediyede, Sırp azınlığın yaşadığı dört belediyede bir Sırp Belediyeler Birliği kurulması planlanıyor. E, Brüksel Anlaşması'na göre.
Hı hı.
Bu dört belediyeye bir özerklik tanınması gibi bir e, düşünce var Avrupa Birliği'nde. Hatta A B D'nin de bu yönde Avrupa Birliği'ne belli oranda da destek olduğunu söyleyebiliriz. E, tam, fakat e, yani bu konuda daha önceki Kosova hükümetleri, özellikle de Haşim Taçi'nin başında bulduğu, işte devlet başkanı olduğu dönemde daha sıcak yaklaşsalar da mevcut e, Başbakan Albin Kurti ve Cumhurbaşkanı Osmani e, bu konuyla ilgili daha milliyetçi bir duruş sergiliyorlar. E, aslında Sırbistan'daki hani iki milliyetçilik karşı karşıya geliyor yine e, belli oranda diyebilirim. Onlar Sırp Belediyeler Birliği fikrine karşı, yani bir özellik tanınması, bu dört belediyenin bulunduğu kuzey bölgesine bir özellik tanınması yönündeki bu girişime karşı çıkıyorlar. Yani bunun nedeni olarak sen de biliyorsun hocam, bu etnofederal yapıların çok daha e, sağlıklı işlememesi. Yani senin de bildiğin bu Dayton Anlaşması ile yaratılmış daha önce de evet, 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 evet hemen yanı başlarında olduğu için zaten e, biliyorlar iyi de işlemediğini bu sürecin.
Bosna, Bosna'da evet, yanı başlarında var.
O nedenle de bir yeni bir Bosna'ya dönüşmemek adına, hatta Albin Kurti bunu birçok kez söyledi. Yeni bir Bosna'ya dönüşmek istemiyoruz. Bu yüzden de Sırp Belediyeler Birliği fikrini desteklemiyoruz e, diyor.
Hı hı.
Bu yönde bir uzlaşmazlık var e, tabii ki. E, hani Avrupa Birliği ne yapıyor bu uzlaşmazlığı aşmak için derseniz, yeni bir plan var. Fransız-Alman planı diye geçiyor. Avrupa Birliği gündeme getirdi yani bunu ama Fransız ve Alman e, iki e, devletin daha çok üstünde durduğu bir plan.
Hı hı.
Bu plana göre deniyor ki işte yine Sırp Belediyeler Birliği'ni gündeme getirecek bir özellik yine isteniyor Kosova hükümetinden. Bunun dışında e, Sırbistan'ın Kosovalı Sırplara finansal yardım yapmasını sağlayacak bir kurumsal yapının Kosova hükümeti içerisinde kurulması isteniyor. Yine aslında bu özelliği güçlendirecek şekilde aslında bir talep bu. Bir diğer talep de aslında Sırpların çok önem verdiği ve onların kimliklerinin bir en önemli parçasını oluşturan Sırp Ortodoks Kilisesi'nin, ki Kosova biliyorsunuz Sırp Ortodoks Kilisesi'nin kurulduğu yerdir.
Evet.
Bu anlamda e, çok önemli varlığı var zaten Kosova içerisinde. Yani Kosova'da Sırp Ortodoks Kilisesi'nin tanınması ve resmi bir statüsünün olması isteniyor e, Kosova hükümetinden. Bu yönde üç talep var. Ha, buna karşılık Kosova'ya ne verilecek? İşte Kosova'nın pasaportlarının, e, devlet e, damgasının, e, üniversitelerinin, plakalarının, işte aklınıza gelebilecek e, egemenliğine dair her şeyin, alametlerinin bütün hepsinin Sırbistan tarafından tanınması ve e, yine tarafların her ikisinin de birbirlerinin de toprak bütünlüğüne ve egemenliğine saygı göstermesi yönünde bir uzlaşıya varılması isteniyor.
Alametlerin.
Bu planın e, bir takım detayları bugünlerde çıktı ortaya, Kosova basınına yansıdı. Ben de oradan açıkçası gördüm, bilgilenmeye çalıştım. E, fakat tabii şu açık, bu Alman-Fransız planında da, yani Avrupa Birliği tarafından gündeme getirilen bu planda da yine bu özerklik ve etnofederal e, mantık işliyor gördüğüm kadarıyla. Bundan vazgeçilmiş değil. Tabii bunu e, Kosovalı yetkililer ne derece olumlu karşılayacak? Özellikle Kurti'nin başında bulunduğu hükümet buna taraftar değil.
Hı hı.
Sırbistan bunu istiyor tabii ki. Bunu da çok net bir şekilde söyleyelim. E, yani bu gerginlik buna paralel olarak, yani bu gerginliğe paralel olarak bu süreçte Avrupa Birliği'nin bu e, başında olduğu, kolaylaştırıcısı olduğu bu süreçte devam ediyor. Nisan iki bin yirmi üçe az önce demiştim, hem seçimleri hem de plaka gerginliğini ertelediler. Bunun sebebi e, özellikle e, önümüzdeki ilkbahara kadar bu iki ülkenin, e, yani Kosova ve Sırbistan'ın bahsettiğim Alman-Fransız planı ekseninde bir anlaşmaya varmaları bekleniyor. Yani Avrupa Birliği tarafından bu beklenti var. O nedenle Nisan'a kadar ertelenmiş durumda. Hani Nisan sanki her şey bitecek, uzlaşılacak. Arkasından da bu seçimler yapılıp bu anlaşma doğrultusunda hani süreç ve plaka gerginliği çözüme kavuşturulacak gibi değerlendirilmiş ama hani dersen ki bana çok ümitli misin? Açıkçası e, hani Bu tip coğrafyalarda yani de direkt olarak kimlikle ilgili sorunların içinde olduğu durumlarda pek de ümitli e, olunmadığını tarih bize gösteriyor.
Evet. Tabii hocam sadece Kosova değil, Balkanlarda işte Bosna Hersek durumu da var. Orası da e, son derece sıcak.
Evet.
E, Kosova'da var. Peki bu Kosova'daki e, bu çatışma durumu e, Balkanlarda yeni bir e, işte ne bileyim savaşın öncüsü olabilir mi? Fitilini ateşleyebilir mi? O konuda ne düşünüyorsun?
Evet hocam, tabii Kosova'nın bir emsal olması durumu hep tartışılıyor. Bu aynı emsal olma tartışması Bosna Hersek'te de vardı zamanında.
Evet.
E, bugün Kosova'nın başbakan yardımcısı bir açıklama yapmış işte. Demiş ki bu Kosova'daki gerginlik çözümlenemezse işte Karadağ ve Bosna Hersek'e yansıyabilir demiş.
Hı hı.
E, tabii bu bir yönüyle haklı. Niye? Çünkü Karadağ'da da Sırplar ve Arnavutlar yaşıyor.
Evet.
E, onu söyleyeyim. E, Karadağ nüfusunun önemli bir bölümünü oluşturuyorlar. Yine Bosna zaten bildiğimiz üzere Bosna Hersek'te de zaten Sırplar devletin e, entitelerinden birisi. Yani Bosna Sırp Cumhuriyeti diye bağımsızlıkçı bir yapı var zaten Bosna'nın içerisinde. Doğal olarak hani burada yaşanacak bir Arnavut-Sırp gerginliğinin özellikle Sırpların yaşadığı, Arnavutlarla birlikte yaşadıkları Karadağ ile Boşnaklarla bir gerginlik içinde oldukları Bosna Hersek'e yansıması tabii ki beklenebilir. Bu çok normal bir şeydir. Hatta bunun Sırbistan'ın içinde bile bir yansıması olabilir. Çünkü Sırbistan'ın güneyinde Kosova'ya komşu Preşevo Vadisi var. E, Preşevo Vadisi'nde yaşayan insanlar da Arnavutlar. Yani hani Sırbistan toprakları içerisinde de yüzde birlik bir, bir, bir buçukluk bir Arnavut nüfus var.
Hı hı.
Onu söyleyeyim.
Hı hı.
Hatta bir aralar Trump Amerikan başkanı iken bu Preşevo Vadisi ile Kuzey Kosova'nın değiş tokuş, takas evet edilmesi konuşulmuştu.
Takas mı? Tüccar mantığı orada da işlemiş.
Evet, evet.
<laughs>
Trump'ın klasik o e, iş adamı mantığı, tüccar mantığı burada çok net karşımıza çıkmıştı. Hani buna Avrupa Birliği karşı çıkmıştı. Böyle bir şey olmaz diye.
Hı hı.
E, Kosova'da o dönem hatta Haşim Taçi devlet başkanıydı. Buna sıcak baktığı söyleniyordu bir önceki devlet başkanının. Fakat Albin Kurti pek sıcak değil buna. Hani sınırların, mevcut sınırların değiştirilmesini istemiyor gibiler. E, yani Balkanlarda bu tip gerginlikler direkt olarak yansıma bulur mu? Bulur. Yani çünkü e, bu halklar birbirlerinden kopuk yaşamıyorlar. Sonuç itibariyle hepsini birleştiren bir e, kimlik var. E, bir yansıması olur ama şu an, şu anki süreç, Kosova'daki süreç kontrolden çıkıp bir savaşa varır mı? Yani bir iç çatışmaya varır mı e, diye soruyorsan hocam bence yani bu ihtimal şu anda düşük. Neden? Çünkü Kosova gücü, yani K for, e, Kosova'daki uluslararası askeri güç ki NATO'nun aslında uzantısı gibi görev yapıyor orada. E, bu e, uluslararası güç Kosova'nın içindeyken bunun olması ki bunlar muharip güçtür yani. Yani önde söyleyeyim, barış gücü askerleri tarzı değil.
Hı hı.
E, bunlar oradayken bunun kontrolden çıkması kolay değil. Avrupa Birliği'nin e, askeri kuvvet, yani E U L E X polis gücü de orada.
E, bu kolay bir şey değil. Bir de şunu da unutmamak lazım. Sırbistan Avrupa Birliği adayı. Yani hani bu işi, bu gerginliği tırmandıracak en önemli aktör belki Sırbistan olacaktır.
Evet.
Ki zaman zaman ilginç e, açıklamalar da gelmiyor değil Sırp tarafından. Özellikle de geçen Savunma Bakanı garip bir açıklama yapmıştı. Yani bu işler e, bir kıvılcıma bakar. Kıvılcım e, şey çığırından çıkarsa, kıvılcım başlarsa her yere yayılır diye.
Bir gece ansız gelebiliriz mi dedi.
Ya bu tip e, evet yani hani benzer benzeyen açıklamalardan biri, öyle söyleyeyim hocam. Hani bu tip açıklamalar gelir. Bunlar milliyetçi e, seçmeni tabii kaşıyacak, e, onu e, hoşnut tutacak açıklamalardır.
Tabii.
Sırbistan'daki iktidardaki partinin de e, ciddi bir milliyetçi tabanı var. Onu da söyleyeyim, e, Vučić'in partisinin. O bakımdan bu tip açıklamalar gelir. Fakat ben gerginliğin e, açıkçası e, kısa vadede, hatta kısa ve orta vadede büyümesini, ha, ufak tefek çatışmalar yine olabilir. Yani hani olmaz diyemem.
Hı hı.
E, ama büyümesini ve savaşa varmasını ve hatta bölgesel bir e, büyük çaplı bir çatışmalar silsilesine varmasını açıkçası şu an için beklemiyorum. Ama dediğim gibi birazcık da Ukrayna'daki savaşın gidişatı bazı şeyleri e, ya da işte işgalin devamı bazı şeyleri belki tetikleyecektir ya da e, sönümlendirecektir.
Evet.
Bunu da tabii bizler izlemeye ve yorumlamaya, yorumlamaya devam edeceğiz yine bölgesel anlamda.
Evet hocam, çok teşekkürler. Ağzına sağlık. Ayrıntılı bir şekilde e, bu çatışmayla ilgili düşüncelerimizin çerçevesini çizdin.
Ben
E, yani düşüncelerinle beraber bize e, bir e, kapı açtın hocam.
ben teşekkür ederim hocam.
Çok teşekkür ediyoruz. Umarım izleyenler de faydalanacaktır. E, bizi dinlediğiniz için teşekkürler. E, bir sonraki programda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.